Elif, aç şu kapıyı konuşalım bak. Biliyorum içeridesin. Elif. Elif bak biliyorum içeridesin. Açmazsan kapıyı kıracağım. Hadi. Elif. Elif aç şu kapıyı. Elif. Ya aç şu kapıyı. Sadece iki dakika istiyorum. Lütfen. Elif.
Niye geldin Can? Ayşegül'le romantik ortamınızı bırakıp niye geliyorsun? Ayşegül üzülmesin sonra.
Bak düşündüğün gibi değil.
Ne düşündüğümü nereden biliyorsun ki?
Geldin işte Ayşegül'le beni gördün öyle çiçekler içinde.
Ayşegül'ün seni öptüğünü gördüm.
Ya ne olur olduğundan başka anlamlar yükleme.
Olduğundan farklı mı? Ya daha ne olsun ki? Ya resmen kızın seni öptüğünü gördüm.
Elif, Ayşegül bana teşekkür etmek için öptü beni. Sözleşme gereği çiçek almam gerekiyordu. Aldım ben de, ne yapayım?
Ne sözleşme gereği? Çocuk mu kandırıyorsun?
Taşınıyorum. Ciddi söylüyorum. Bir haftaya kalmaz taşınmış olurum. Hem boşanana kadar böylesi daha iyi. Sonra da seninle birlikte...
Sen niye taşınıyorsun Can?
Efendim?
Ya niye o kız taşınmıyor? Niye sen taşınıyorsun?
Elif olur mu öyle şey? Orası Ayşegül'ün evi.
Ayşegül'ün evi değil artık. Senin evin. Şöyle koyarsan.
Müziği değiştirmemi ister misin?
Sen bilirsin.
Elif bütün gece susacak mısın?
Sence?
Bak ben seni anlıyorum tamam ama sen de beni anlamaya çalış. Yani Ayşegül o evde büyümüş, o evde doğmuş, bütün hayatı o evde geçmiş. O ev onun dünyası, nasıl alırım ben onun elinden onu?
Ayşegül'ün dünyası, Ayşegül'ün hayatı, Ayşegül'ün istedikleri. Peki ya ben? Ya benim istediklerim? Benim isteklerime ne oluyor?
Ben senin yanında değil miyim Elif? Ha? Şu anda ben senin yanında değil miyim?
Haklısın, özür dilerim. Özür dilerim. Can biliyorum çok üstüne geldim. Çok zorluyorum seni. Ya niye böyle yapıyorum ben de bilmiyorum. Sen de bırakacaksın beni. Bıkacaksın benden. Ben yine yalnız kalacağım.
Saçma sapan konuşma. Ben seni bırakamam ki. Hadi söyle bakalım. Benim yeni koltuk takımının rengi ne olsun? Yani modern mi, klasik mi, trend nedir şimdi?
Sen evi tut da ben dekore ederim. En sevdiğim şey biliyorsun.
Anlaştık o zaman. Bana bak. Bundan sonra böyle abuk subuk şeylere kafa takıp üzülmek yok. Tamam mı?
Tamam. Eve karar verince bana da haber ver. Beraber bakalım.
Olur. Sen şimdi güzelce yat dinlen. Konuşuruz yarın.
İyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.